Herkese selamun aleyküm. Yepyeni bir videoda karşınızdayız. Şöyle iki dört yüzün yeğenini aldım, dön başımın oğlunu aldım. Dışarıda hem yağmur var, bir de işten geldiğimde hava kararmış oluyor. beşe doğru geliyorum. Mecbur. Belki birkaç video böyle içeride ringim, ringimde çekeceğim. Ringimde temizlemiştim zaten, paylaşmıştım. Tertemiz hala ellememişim. Bunların zamanları var abi. Bir ay daha bekleteceğim. Tam kurumadı tüyleri. Zaten görünüyor. Tam kurumadılar burada. Bakarsanız diplerine. Yani kurumadılar. Kanatları tam gelmedi zaten. Ara boşlarımız var. Aa, Apo'nun deyişiyle diyeceğim. Yani kendi deyişimde değil. Lafı çok hoşuma gittiği için. Şov yapmazsa saklamanın bir anlamı yok tabi bu yavru için. Bunu kaldırdım. Eğer şovunu yapmazsa saklamanın bir anlamı yok diyor her zaman. Yani çok kısa da dövmesi lazım diyor. Bilmiyorum yani. Bunu horozculuk yapmanın da anlamı yok diyor. Görüyorsunuz. iki dört yüzün yeğeni. Şöyle horozu da aldık. Hem bir şeyler paylaşalım. Hem böyle horozu gösterelim. Arada bir iki horoz daha gidip götürebilirim. Dışarısı çok çamur, pislik, yağ da diyor mesela. Bahçe, toprak alan. Şimdi bu burada dursun. Sen durdur videoyu. Neyse. Hem horozu gösteririz. Arada değiştireceğim horozu. Belki bakarsın video esnasında değiştiririm. Şimdi hem sohbet etmiş oluruz. Bir şeylerden bahsetmiş oluruz. Öyle olsun diyelim. Şimdi horozculukta şu var. Şimdi bazıları soruyor. Hani batar nasıl oluyor? Batmaz nasıl oluyor? Hani gaga nasıl ayarlanır? Bunları anlatmıştım ama bazı arkadaşlar soruyorlar. Şimdi onlardan da kısadan bahsedelim. Batar demek mamuzunun eli kahveye götürdüğümüz zaman, baktığımız zaman parmağına değdiği zaman hani hissettirmesidir. Yuvarlak, oval şekilde olmayanıdır. Ucunu hafifçe sivritiyor, sivri yapıyorlar. Veyahut da nasıl diyeyim, şimdi biz bunun taşını gösterelim bakalım. Bunda nasıl bir taş varmış, belki paylaşırız. Gel bakalım benim oğlum. Oy maşallah. Maşallah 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 maşallah. Allah nazardan sakla bak. Batmaz bu abi. Görüyor musun? Şimdi bunun etrafını şuradan şöyle toparlayacağım. Etrafını böyle geleceğim. Hatta sen e, kapatma videoyu. Şöyle videoda ayar yapalım. Hem gösterelim batarla batmaz arasında. Yapalım. Her şey hazır olduğu için sıkıntımız yok yani. Her şeyimiz hazır. Taş ayarı, mamuz ayarı. Her şey yerinde olacak. Şimdi durun. Bir taşı batar yapacağım. Bir taşı batmaz yapacağım. Görelim bakalım. Ufağını Şimdi kısa ya abi, bunlar bunlar basit işler abi bunlar. Çocuk oyuncağı. Batmaz. Alın size batmaz abi. Elinizi koyduğunuz zaman elinize sivri bir şey gelmedi şu batmaz. Kahvede bakıyorlar misal. Bu size batmaz taş. Diğer taşından batar taş yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam başka bir horoz alalım. Onu da gösterelim. Diğer taşına bakalım. Yok, bunu da gösteririz şimdi. Dur, bunu da yapalım. Ufaktır taşlar ama ya yavru var. on dört on beş aylık bir yavru. Şimdi bunu da gösterelim. Dur benim oğlum. Dur benim oğlum. Dur, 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 dur. Paşa paşa dur. Şimdi bunu da size batarlı yapalım. Kaç dakika sürdüğüne bakın. Batar yapmak, batar, batmaz yapmaz. Şu biraz ufak olsa daha kolay yapacağız. Ama büyük olduğu için yeni aldım bunu da. Çünkü horozların taş ayarını yapacağım için. İşte size bak, batar da bu kardeş. Tam olarak ayarlamaya çalışayım. Balta ağzı yapacağım şimdi. Anladınız mı? Elinize aldığı zaman bir şimdi bu taşa bakın. Şöyle önden kaldıralım arkaya. Gel bir saniye oğlum, bir bebeğim, bebeğim bir saniye bebeğim. Şimdi bak bu şuradan biraz daha alalım. Tam batarlı olduğu belli olsun. Gel. Tam olarak ayarlayalım. Şimdi taşlara bakma zamanı.
Bu batar. Bu batmaz. Yakınlaştır. Bakın. Tamam mı? Bu da batar. Ne yaptık? Şöyle durmuyor ki horozumuz. Bakın. Ağzını balta ağzı yaptık. Sivri oldu. Bu batar. Bu da ağzını toparladık. Görüyor musunuz? Bu batmaz. Yani ağzını şöyle anlatayım. Yuvarlak topuz olduğu zaman batmaz olur. Sivrildiği zaman batar olur kardeş. Anlatabildim mi? Gagaya gelelim sıra. Bazı adamlar soruyor şimdi, diyor ki abi diyor gaga ayarlaması, ben her zaman söylüyorum taş ayarını, gaga ayarını hayvan tüydeyken yapacağız. Vakit kaybetmeyeceğiz. Alışkanlık yapacak. Gaga ayarı uzadığı zaman, uzun aldığı zaman ne zaman alır diyor. Gagayı eğer toparladıktan sonra en aşağı on beş gün. Ha, yine alırız ama tam istediğiniz performans olarak al, almayabilir. Ne olur? Beklersiniz bir on gün. on gün sonra gagası aldığınız yer ucu düzelmeye başlar. Normal şeklini alır. Çünkü siz tırnak makasıyla aldığımız için ne oluyor? Hafif böyle bir ucunda batarlık oluyor. O büyüdükçe kendi toplama yerine geliyor. Anladın mı? on gün beklersiniz. on gün sonra horoz idmana başlar. Tabii tüyünü dizmişse, kendine gelmişse. Şimdi bir olay daha bahsedeceğim size. Video böyle olsun artık, idare edeceksiniz. Böyle çekiyoruz karanlıkta. Şimdi her Hint horozu Beki kardeşimden bahsedeyim size, bakın şimdi. Bunu almışken aklımıza geldi. Şimdi geçen günü Beki kardeşimle, Adana'daki kardeşimle böyle ufak bir sohbetimiz oldu. Ayın yirmi beşinde paylaşım yapmıştı, idmanlara başlayacağım diye. Ayın biri oldu. Bir ikisi mi ne oldu? Ben aradım, hani haber merak ettim. Dedi abi dedi başlamadım dedi. Ya abi lafa bakar mısın? Şimdi sen gel bu adama hani istediği zaman nasıl kırasın nasıl veresin. on yedi aylık olmuş, ben bile bak ve ben bile belki sabredemem. Bunları şimdi dedi ki abi sana şöyle anlatayım. E malı dedim, malları gördüm. on veya on bir veya on iki tane yavrumuz var. Bu, bu tayfadan var. Çil tayfasından var. Bu taylardan var. Küllerden var. Var da var yani, çok şükürler olsun. Allah gönlüne göre versin. Dedi abi hepsini kahveye götür. Şimdi kapının önünde arkadaş getirmiş olsa, denemiş olsak neyle denediğim belli olmadığı için hani derim ki içimde şüphe kalır. Ama ben gittim Adana'nın en ünlü kahvesinde, kahve iki kahvesinde götürdüm. En iyi horozların en iyi dedikleri yavrulara kaldırdım. Bazılarını ikinci, hepsini ikişer defa kaldırdım. En iyisini ikinciyi bazılarını kartlara kaldırdım. Şimdi ben buna dedi kalite olduğunu, üst kalite olduğunu gördüm. Aceleye gerek var mı abi? Tuttum horozumu dedi, baktım. Bu oyunda kurumamış. Bekledim abi diyor. Sezon Ağustos'a kadar diyor. Aralık olmaz Ocak olur. Ocak olmaz Şubat olur diyor. Şubat olmaz Mart olur diyor. on yedi ay. Ama bazılarına bakıyorsun. dokuz aylık horozu, sekiz aylık horozu atmış.
Horozcuyum diye geçiniyor. Ondan sonra ne oluyor? yüzde sekseni affedersiniz piç oluyor. Ziyan oluyor. Ondan sonra diyor ki dönüyor tekrar başa. Bir örnek veriyorum ya, adam bak horozcu bu. Belki ben bile sabredemezdim. on yedi aylık olmuş Temmuz on beş yavruları. Adam hala diyor ki beklerim abi diyor. E kale malı görmüşüm. Tüm kahve diyor notu vermiş diyor. Ne olduğunu gördü diyor. Hala diyor isteyen var diyor. Hani verirsen alacak mesela tayileri çok mu isteyen aşırı derecede. Abi diyor niye vereyim? Niye acele edeyim? Niye ziyan edeyim? Niye edeyim? Bak düşünür müsün? Ya abi kendim bile şok oldum yani. Adamın fikri düşüncesine bakar mısınız? Abi bir ay geç olsun diyor. Bu on Eylül beş. Hala kurutmamış. Bak kıçını bekliyoruz. Bokunu bekliyoruz. Neden? Çil gösterdim. iki kilo olan çilim. Hiçbir horoza tutmuyordu. Gösterdim. Keşke havayı bir gün size göstereceğim. Şu anda tüm horozlara tutuyor biliyor musunuz? Onu biz gösterseydim, hava kararmasaydı o zaman anlayacaktınız. Zamanı kendi keyfi istediği zaman. Şimdi her horoz bir değil diyoruz. Ya senin horozun dokuz ayken tutabilir. Bazısı ki on ayken tutabilir. Ben esmerim. Sen beyazsın. O sarışın, o zencidir. Her insanoğlu bir mi? Değil. Bu horoz, her horoz farklıdır. Her horozun hazırlaması farklıdır. İşte bu insanın zekası, bunu eğer kafasına bu zeka, bu işlettiğimiz zaman horozculuk daha güzel olacak. Ya birinci sınıfın hazırlaması, ikinci sınıf hazırlaması, üçüncü sınıfın çok farklı diye demedik mi? Hepsinin gelişimi ayrı farklı. Üçüncü sınıf on bir aylık yaşından önce tokada kalkmaz, altı doldurmaz diye söyledik. Göğüs kemiğinde süt, yani su toplama olur. Biz bunlardan bahsettik. Ama siz, siz dedim yani bunları yapanlar için konuşuyorum. Abi her horozu bir zannediyorsunuz. E sen bir misin? Sen de ben bir değilim. Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ezan hakkı için herkes bir mi abi? Her horoz da bir değil. İnsanlara örnek alın. Bu bir canlı. Dur dur kızım. Ay maşallah, o da benim Şeftali Selimoğlu pazar tavuğundan. Abi hem boylu hem kasalı. Boy fazla görünmüyor ama dikildiği zaman muhteşem bir hem boyu hem kasası da çok güzel. Çok kemikli oldu. üç üç yüz olacağız. Görüyorsunuz. Şimdi bunu aldım, örneğini vereceğim size. Şimdi onu geleceğim. Az önceki horoz iki üç yüz, iki dört yüz. Bu horoz üç iki yüz, üç üç yüz. Bu bile bir değil biliyor musunuz? Şimdi size bir bilgiler daha vereyim. Bak bunu unutmayın. Onun bunun lafıyla gelmeyin. Bunları size kimse anlatmaz.
Aylı yavruyla aysız yavru arasındaki farkı anlatacağım. Bahsetmiştim bazı videolarda küçükten olsa anekdot olarak ama çoğu yüzde doksanınız bunu algılayamamışsınız. Tekrardan bahsedelim. Bir Ocak yavrusu, Şubat yavrusu, Mart ve Nisan yavrusu arasını bahsedeceğim. Bu devirde Ocak yavrusu ve Şubat on beşe kadar, Şubat ya da Şubat'ı da sayalım. Olan yavrular tüyünü tamamen kurutur ve idmana başlar. Hint horozu Mart ve Nisan yavruları tüyünü kurutmaz. Kendinizi aldatmayın. Siz Mart yavrularıyla Ocak yavrularıyla idman ettiğiniz zaman kayıpsınız. Yavrunuzun çok üst düzey olması lazım ki kafa kafaya gidersiniz. Bu yaşlardaki dokuz aylıkla on aylık arasındaki yavrunun bile çok büyük bir faktörü vardır. Yani şimdi bazı abilerimizle böyle telefonda da konuşuyoruz, böyle iddiasına giriyoruz. Tabii ki yiyemiyor Yusuf diyorlar da birisi aradı beni, Nisan baş, Nisan bir yavrum var dedi. Bize Mart yirmi beş yavrularımız var, size göstermiştim. İdman yapalım. Ben dedim yapmıyorum dedim. Oğlum tüy dedi. Nasıl olur tüy dedi. Tüy de olması lazım, çıkması lazım. Şimdi bu bir örnek, bazıları işte atıyor. Bunu unutmayın. Mart bu, bu zamanda bak şu zamanda ne Nisan ne Mart asla tüyünü kurutmaz. Gelin gibi görebilirsiniz. Ama tüyünü dizmemiştir. Altını kaldırırsınız ya kuyruğunda ya kanadında ya boynunda. Bu tabii ki <laughs> Eylül beş yavrusu, yani bu değil Nisan yavrusu. İlla ki sıkıntı vardır. Yani kurumamıştır. O yüzden Ocak yavrusuna gelirsiniz. Zaten bu işin yüzde doksanının o yavrusunda yani yeminin çok basit olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Adamın Ocak yavrusudur ama din, iman, namus katar, Mart der, Nisan der. Bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Bunu öğrendiniz az çok gerçi. O yüzden siz horozunuzu hazır olduğu zaman karşıdaki sizi ilgilendirmesin. Mesela bu hazır ederim. Ayını doldurur. Ben bunu o zaman götürürüm. İsterse bu karşıdaki iki yaşında olsun. Veyahut da on aylık olsun, sekiz aylık olsun. Veyahut da bir yaşında olsun. Sıkıntı yok. Ama ben tamamen derim hazırdır, idmana başlayabilirim derim. Başlarım ve horozu hazırlarım. Hazır oldu. Bak bunu unutmayın. O yüzden ben size ne diyorum? Her zaman Ocak yavrusu ve Aralık sonundan başlar. Ocak, Şubat on beşe kadar, Şubat sona kadar diyelim. Yavru avantajıyla Mart'ın on beşinden sonra çıkan yavrular arasında uçurumlar kadar fark vardır. Hazırlama hususunda da fark vardır. Erken tüy dizme hususunda bir Ocak yavrusu dokuz aylıkken sekiz buçuk aylıkken tüyünü dizer. Bir Nisan yavrusu dokuz aylıkken düzmez. Bu da size bir bilgi olsun. Neden düzmez? Oraya geleceğiz. Konuyu anlatalım. Ocak yavrusu çıkar. Ocak birde veya Ocak beşte çıktı varsayalım. Ocak, Şubat, Ma-, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos sekiz aylık. Havanın en sıcak, en güzel zamanlarında Eylül'de dahil dokuz aylık Sıcaktan bir hayvan dışarıda gezerse sıcakta hayvan tüyden erken çıkar. Tüyünü tamamlar. Bilemedin onuncu ay ama Nisan yavrusunda çıkardığı zaman ne yapar? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Tam tüyünü kurutma zamanında havalar soğuk eder, horoz kendini sıkar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Onun bunun lafına inanmayın. Karşınızdaki horozun yavru olduğunu veya kart olduğunu ayını bile öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bir telefondan görmüyorsunuz. Gittiğiniz zaman canlı görüyorsunuz. Adam yemin etsin istediği kadar etsin abi. Sıkıntı yok. Bu horozcukta yemin çok basit bir şey. Yani bir yemek yemek gibi olmuş. Birbirine bir şey kola ısmarlamak gibi çok basit bir şey olmuş yemin etmek. O yüzden unutmayın. Nisan yavrularını ellemeyin. Mart son yavrularını ellemeyin. Mayıs yavrularını ellemeyin. Çocuk kandırmayın. Veyahut da bak bunun günahı büyük. Yani zaten siz bak sadece günah, onun bunun hakkına girmek, parasını çalmak, affedersiniz özür söylüyorum, birisinin karısına kızına bakmak günah olarak sadece bunları yüzde yetmişimiz bunu görüyoruz. Burada da bunun üstünde de günah var. Hem hayvanın hakkını yediğin için günah var, hem karşıya yalan söylediğin için günah var. O yüzden biz doğru olalım, biz dürüst olalım. Karşıdaki isterse üçkağıtçı olsun, yaramaz adam olsun, problemi yok. Ama bak bu yavruyu göster. Yavru değil artık da biz düz güzlek oldu. Şimdi ben bu yavruyu bak taşları ufak bir kısaltsam yavru diye atarım. Ama gerek yok abi. Bak gelin gibi hala olmamış, kurumamış yerleri var. Sabredin. O yüzden Nisanları ocağa atıp da yavrularınızı piç etmeyin. Çok güvenmeyin. Bir idmanda ilkinde hoş gösterir, güzel gösterir, mest eder. İkincisine kaldırdığın zaman ondan sonra yanarsınız, ararsınız bize yazdığınız gibi. Der abi ikincisinde e, atarsan tüyde horoz sıkar. E, tüy arasından geri gider. İkincisi isteksiz olur. Vurduğunu da vurmaz, aldığını da almaz. İstediği sistemi de yapmaz. Net konuşuyorum bakın net. Kim diyorsa ki benim Nisan yavrum tüyden çıktı, o adam inanın ki yalan konuşuyor. Bak size ben Mart yirmi beş yavrusunu da getireyim. Durdum ve videomuzu kapatacağız. Neyse aldık. Mart yirmi beş. Nisan başı diyoruz. Yavruya iyi bakın şimdi. Ki ben bakıyorum ha. Kimse yanlış anlamasın. Başkası bakmıyor. Bu bir. Her tarafını göstereceğiz şimdi. Aç. Bu iki. İnanmayın. Bak tekrarlayacağım. Kuyruklarına gelelim abi. Göster babacığım. Kanlılara bak. Bak. Görüyorsunuz. Ama şimdi yere salacağım. Horoz tüyden çıkmış değil mi?
Buyurun. Yine söylüyorum. Bakın tekrarlayıp videoyu kapatacağız. Bir dahaki videoda damızlıklar hakkında yine konuşacağım. Horoz hakkında, maç horozu hakkında, damızlık horozu hakkında biraz daha bilgi paylaşacağım. Ocak yavrusu dokuz aylıkken tüyünü dizer. sekiz buçuk aylıkken dizer. Şubat'ın başına kadar olan dizer. Şubat'ın sonu olan olduğu zaman biraz daha gecikebilir. Ama bir Mart on beşten sonra, Mart'tan sonraki Nisan, Mayıs bunlar sekiz aylıkken dizmez. Kim diyorsa ki benim horozum Mayıs yavrusu tüyünü kuruttu. Tüyünü böyle dizebilir. Göster. Baktın mı tamam dersin, hazır dersin. Ama kurutma olayından bahsediyoruz. Bakın kurutmaz. Sana ilk bana hazırla demez. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kim diyorsa bunu yalan konuşuyor. Ki ben bakıyorum ha, kimse değil. Ama ocak yavrusu neden kurutur diye söyledik. Ocak alıyorsun Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos yedi aylıktan başlar tüyünü düzmeye, hem kurutulup hem düzmeye. Sıcağın en güzel zamanlarında bir horoz güneşi ne kadar güzel çok fazla görürse o kadar çabuk tüyünü uzatır ve kurutur. Ne kadar soğukta durursa o kadar tüy çıkması zor olur. Hem kanlı kalır. Oluşmaz yani, kuyruk dipleri gelişmeden ince ince kalır, aşağı çöküp çürümeye doğru yönelir. Geç gelir. Abi bir Mart yavrusu bak, Mart son. Bunu örnek veriyorum. Bu ne yaptı? Mart yirmi beş, Nisan sayalım. Nisan yirmi beş bir, Mayıs yirmi beş, Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Tam yedi aylık oldu. Tam tüyünü sekizinci ay Kasım oldu. Bakar mısınız? Horoz kurutması bile gecikti. O zaten bu tüyünü düzmüştü. Bir ayda kuruması bak. Bir buçuk ay oldu kurumadı. Beklemiyoruz. Kurumaz çünkü soğuk görüyor. Soğuk gören horoz kendini sıkar. Anlatabildim mi? Aklınıza bulunsun. Neyse. Böyle bir video oldu. Kusurumuza bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.